Anne ben çadırda yatmak istiyorum bugün.
Çadır mı?
Ya anne evet.
Oğlum ya nasıl kaldırdık ya biz çadırı.
Hayır anne kal, ben kurdum geri.
Tek başına.
Ya evet.
Üf, tamam anneciğim.
Anne ben de yatmak istiyorum.
Sen de mi yatacaksın?
Hı hı.
Ya anne.
Tamam hadi. Ne yapacağız?
Tamam.
Nasıl yapacaksın ki?
İlk önce yastıkları falan koyacağım. Altta yorgan koyacağım.
Bir bakayım düzgün kurmuş musun? Önce bir bakayım anneciğim. Hı, bakalım.
Gel bak.
Oğlum ya tek başına nasıl kurdun onu?
Ah.
Oha.
Kurmuşsun. Tek başına bakayım bir.
Zor olmadı mı ya?
Yo.
Evet ya.
Kocaman.
Kolaydı.
Metin.
Bir yeri falan yırtmadın değil mi?
Ne?
Tek başına maşallah.
Ya anne yaptım.
O zaman. Aa
Uyuyabilir miyim?
Oğlum altı sert değil mi?
maşallah sana.
Nasıl sereceksin altına?
Altına bir yorgan sereceğim.
Ha, battaniye falan getir.
Şuralara yastık.
Hı hı.
Başka bir üstüne örtmek için küçük battaniye. Hava sıcak zaten.
Doğru ya. Gerçi altına o küçük, bizim küçük battaniyeyi getir, yastığını da getir yeter.
Hı, işte.
Olabilir, getir ser istersen. Bakayım bir.
Bak.
Yunus Emre ikiniz birlikte sığar mısınız oğlum?
Sığarız ya, zaten iki kişilik bu çadır.
Hmm.
Ki biz ikimiz
Aslında var ya altı güzel ha.
çok.
Altına bir battaniye falan sersek.
Metin zaten getir almaya gitti.
Zaten hava sıcak ya, üstünüze küçük bir örtü bile alsanız yeter.
Şöyle yaparız.
Bakayım bir.
Ha, tamam.
Güzel aslında.
İçine yorgan, yastık bitiyor ya.
Hadi Metin Ali'yi kırmayalım. Yırtılır, bence de yırtılır.
Dikkat.
Dikkat et anneciğim. Aç aç.
İşte baba pro. <laughs>
Niye o kadar kendini zorluyorsun ki anneciğim?
Gir içeri. Tamam.
Malzemeleri.
Alttan al.
Hadi bakalım bir ser bakalım nasıl yapacaksın Metin Ali. Ser içini ser. Alta battaniyeyi ser. Ya bu fermuarı açsana, hiç güzel gözükmüyor.
Alta şeyi battaniyeyi sermeyeceğim.
Hı. Neyi sereceksin?
Sağda.
Hiçbir şey sermeyeceğim.
Yok yok öyle bir şey yapma. Battaniyeyi ser altına Metin Ali.
Tamam.
Yastığı koy.
Çok büyük. <laughs>
Evet. Ser, tamamen ser onu sen.
Alt biraz sert kalır.
Bir sersin öyle. Ser ser ser. Tamam. Yastığını da koy.
Bence o yetmez de.
Yastığı koydum ayıcık. Böyle mi uyuyacağım?
Ayıcı. Bakayım size. Abin nereye yatacak? Oğlum battaniyeyi düzelsene, bak üstleri yok.
Nasıl?
Battaniyeyi düzgün bir şekilde ser, yastığını koy.
Ben kabusum.
Tamam. O zaman ayıcığı bir alayım bir dakika.
Ayıcık senin aptal.
Kendimi kamera gibi hissettim lan böyle bakınca.
Bakayım bir yukarıdan güzel görünüyor mu? Emre bakalım.
<laughs> Metin de bakıyor.
Aa, buradan da güzel görünüyor ha. Metin Ali içeride ne yaparsın?
Kamera gibi duruyor. Şuraya bir tane ışık.
Bak o battaniyeyi düzelt oğlum.
Şöyle.
Düzelt düzelt.
Ver.
Yastığını da koy.
Yastık.
Abinle girersiniz.
Ayıcığı ver.
Keşke bana da yastık getirseydin.
Emre sen de kendi yastığını getir. Heh.
Tamam.
Bakayım Metin Ali.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Oğlum abin nerede yatacak?
O şu köşelere bir yere.
He. Hadi Yunus Emre sen de yastığını getir. Ama erken ya çocuklar, şimdiden yatmayın.
Sen biraz televizyon izleriz daha sonra.
Evet, Yunus Emre de getirsin yastığını koysun oraya.
Neden bu kadar tatlısın?
Yunus Emre hadi anneciğim yastığını getir.
Seni kim tatlı yaptı?
Hadi.
Geldi.
Hadi sen de yastığını koy anneciğim.
Seviyorum. Çok tatlısın.
Ya.
Güzelim sonra gelir yatarsınız. Hadi gelin bakalım.
Tamam.
Gelin gelin hadi gidelim. Hadi gelin.
Yine kapıyı açık unutmuşlar. Bakalım evde kimler var? Aa, koskocaman bir çadır. Bunun içinde çok güzel oyun oynar, uyur. Hatta sabah burada sabahlarım. Aa, çok güzel. Çok büyük de bu çadır var ya. Ne güzel uyumuş, çok rahattı. Aha! Kim kapıyı açık unutup burada güzel bir çadır unutur ki? Of! İçinde hazırlamış, benim gelmemi mi bekliyordu acaba? Neyse. Hatta... Ah, ah, ah. Ah, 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 ah. Hadi iyi uykular bana. Aa, pardon. Eşeğimi de içeri alayım. Gel buraya eşeğim. Senle ne işler başardık ki? Gel. Gel. Seni de ayıcığın yanına koyayım. Çok rahat burası ya. Çok uykum var ya. Neyse iyi geceler hepinize ve bana.
Anne, çadırdan değişik sesler geliyor.
Efendim anneciğim.
Çadır titriyor. Korktum geldim.
Çadırdan mı?
Evet.
Metin Ali.
Ne? Ben çadıra girdim, bir şey yapmadım ki. Anne bir de.
Çadırdan değişik sesler geliyor.
Bir bakalım. Kim ki?
Bilmiyorum.
Oğlum kapı falan çaldı mı? Kimse geldi mi? Yok.
Yok.
Aa.
Aa.
Metin.
Anne.
Oha artık.
Horluyor ya.
Öyle bir horluyor ki korkuyor insan.
Uyuyor. Allah'ım. Gelmiş burada ya. İçeride uyuyor. Eşeğini de getirmiş. Metin Ali sen ayıcığını da almış. Nasıl da uyuyor? Hadi onu korkutalım, kaçsın gitsin hadi. Çocuklar ne yapalım biliyor musun?
Korkutalım.
Korkutalım, bence de korkutalım. Gitsin bir daha gelmesin.
Evet.
Ne yapalım biliyor musun? Hafif bir sallayayım sallayayım.
Bir daha bizim evimize gelme. Ne oluyor burada? Korkuyorum. Yapma.
Ben bu çadırın
Şşt, sakin tamam tamam
Yoksa.
hayaletiyim.
tamam. Şimdi koşun dışarı gidin, bizi görmesin. Koşun koşun koşun. Kalksın, kimseyi görmesin. Kaç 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 kaç. Metin Ali.
Çadıra taş atayım mı?
Şşt, hayır taş atma.
Kaçmam lazım.
Ne oldu Metin Ali?
Anne karnım aç.
Karnın mı aç?
Ne?
Anneciğim daha biraz önce gel yemek ye dedin.
O zaman toktum.
Yemeğe çağırdım gelmedin.
Toktum o zaman.
Yok dedin. Aç değilim dedin.
Ama toktum. Toktum o zaman.
Anneciğim tamam o zaman sen bekle, ben gidip sana yemek hazırlayayım.
Hayır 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 hayır. Noodle, noodle, noodle.
Neden hayır? Hayır, noodle yemeni istemiyorum.
Hayır noodle, noodle.
Noodle yemeni istemiyorum.
Noodle.
Bir kere evde noodle yok bile, ben almıyorum çoktan.
Var. Bardakta. Babayla aldık.
Benden habersiz. Nereye sakladın?
Ha?
Şaka yapmıyorsun.
Çekmece.
Şaka mı yapıyorsun? Bak doğru söyle. Doğru söyle.
Yapmıyorum bu arada. Babayla aldık. Geçen gün babayla dışarı çıktık ya. Halı sahaya gidiyoruz dedik. Halı sahadan sonra noodle aldık.
Aferin sana. Nerede sakladın?
Çekmeceye. En alt var ya, en köşe göz.
Bak doğru bir getir göster bana. Bir getir getir bakalım. Getir bakalım. İnşallah beni kandırmıyorsundur Metin Ali. Gece saat kaç olmuş, oğlumun canı noodle çekmiş. Sen var ya, sen hangi ara bunu aldın?
Ne? Babayla halı sahaya gittiğimizde aldık ya.
Bunu kim pişirecek şimdi?
Ben.
Sen bunu biliyor musun bunu pişirmeyi?
Evet. Sıcak suyu dolduracağız. İçine dökeceğiz. Daha sonra yok dur.
Bakayım bir.
Ya da var işte.
Bakayım bir.
Acı soslarını dökeceğiz.
Ben karışmayayım o zaman. Sen kendi yemeğini kendin pişir.
Tamam. Tamam. 300 ml.
Tamam hadi. Hadi bir yapalım bakalım.
Ml
Karışmıyorum ben, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Ne yapacağız şimdi bana söyle.
O sos.
Heh.
Sıcak su.
Sıcak su.
Şimdi açıyoruz.
Aç bakalım. Şöyle. Yardım edeyim mi sana?
Açıyorum. Dur.
Oo, çok sert bu.
Dur. Tamam.
Aç bakalım. Aç Metin Ali.
Çekeyim. Tam çekmeyeceğiz.
Nasıl? Niye yarım bırakacağız?
İçine koyacağız. Oo.
Aa, bunun içinde bir sürü şey.
Ana çatal, matal, kaşık.
Metin, baharatların hepsini koyacak mıyız?
Ana. Evet. Ama şunu koymayacağız.
Hadi.
Şu zehirli midir nedir? Onu sevmiyorum ben.
Şunu sen... Ne, bu neylik Metin Ali? Bu ne içindeki?
Onu bilmiyorum ki.
Değişik bir şey aslında. Onları boşaltacaksın. Hadi bakalım. Dökersen güzel olmazsa karışmam bak, haberin olsun.
Ben acı yiyorum anne zaten.
Acı mı?
Hı.
Bu şey mi?
Çiğ köftede de acı yemiyor mu ben?
Çiğ köfte acıysa şimdi ne kadar su koyacaksın üstüne? Dolduracak mısın? Su da kaynadı. Kaynadı, bir dök üstüne. Getir buraya.
Bir ekleyeceğiz ama diyeceksin.
Burada dök. Getir şöyle şuraya getir Metin Ali. Şöyle. Hadi bakalım dök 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 dök. Aa Metin süpersin.
Ay elini çek istersen, elini yakarsın.
Dur tamam.
Tamam yeter mi? Oldu mu? Bu kadar mı?
Bekleyeceğiz. Daha yumuşayacak onun.
Kapat istersen.
Çatalı aldım.
Çatalı al. Al çatalıyla karıştır.
Beleş çatır.
Beleş çatal oğlum. Aldın ya sen, parayla almışsın bunları. Al şey yap, düzelt onu. Hadi şey yap. Getirsene bir karıştıralım Metin Ali.
Dur.
Şöyle bir karıştır. Hadi bakalım.
Kalıp şu an anne.
Metin Ali.
Hı.
Bunun bu şekilde olacağına emin misin?
Evet.
O zaman biraz kapatsana.
Kapat.
Ne diyor?
Bakayım.
Üstünde ne yazıyor? Su döküp ne kadar bekliyor? 3 dakika bekleyeceksiniz diyor gerçi. Gerçi 3 dakika.
3 dakika bekledikten sonra karıştırın. Indomie servis hazır.
Tamam. 3 dakika koydum. Bekle. Hadi bakalım. 3 dakika bekliyoruz Metin Ali.
Bekleyeceğiz.
Say bakalım.
1 2 3. Evet arkadaşlar 3 dakikamız doldu.
3 dakikamız doldu. Bakabilir miyim tadına? Olmuş mu Metin?
He.
Yiyilebilir durumda mı?
Dur bakayım.
Bir tadına bak bakalım. Çiğ gibi duruyor. Ağzını yaktın, ağzını yaktın. Yavaş yavaş yavaş. Gel bakalım gel. Gel gel Metin gel. Hadi bakalım gel. Otur bakalım. Yiyebilecek misin? Hadi bakalım. Ye, güzel değilse tadı yeme, zorlama kendini, tamam mı anneciğim?
Böyle bir an bak ilk ısırdığında katı tadı geliyor, daha sonra sıvılaşıyor.
İyi değilse yeme bak. Pişmemişse yeme, çiğse.
Tek sıkıntı sıcak olması.
Tek sıkıntı sıcak olması mı, çiğ olması mı?
Sıcak.
Sanki pişmemiş gibi duruyor da. Afiyet olsun Metin Ali.
Sağ ol.
İşte güzel yemekleri yemezsen gelir böyle noodle yersin Metin Ali. Gerçi sen noodle'ı çok sevdiğin için. Nasıl? Nasıl? <laughs> Ağzını yakma, ağzını yakma. Oğlum ağzını yakma.
Bunun acısı güzel ama farklı tat veriyor.
Nasıl farklı tat veriyor?
Ya şöyle bir tat. Şimdi normal bir
Anneciğim içine koyduğun baharatlardandır.
hayır pakette farklı var ya.
Hı hı.
Ama pakette farklı, bunun içindeki tat farklı.
Ha, bardaktaki farklı. Biz sen o kare şeklinde olan paketleri vardı.
Hı hı.
Sen onlardan yapıyordun ya, onlara mı diyorsun?
Hı hı.
Hangisi daha güzel? Hadi bakalım. Hangisi daha güzel?
Kare. Kare.
Kare mi?
Ha ha.
Ama onlar pişiyor. Bu sen sadece üzerine sıcak su döktün. Sanki bana çiğ gibi duruyor. Bunu nasıl yiyorsunuz ya? Hadi afiyet olsun Metin. Ben karışmıyorum daha sana.
Tamam.
Ama bir daha böyle yapmak yok, tamam mı? Yemeğe çağırdığımda geleceksin.
He he, yapmam yapmam.
Tamam mı?
Yemekte pırasa veya ıspanak olmazsa. Hem de barbunya.
Senin için özel pırasa yemeği yapacağım yarın.
Hayır.
Yarın özellikle sana pırasa yemeği yapacağım.
Haşlanmış yumurta. Haşlanmış yumurta.
Akşam yemeğinde haşlanmış yumurta mı olur? Pırasa da ıspanak da yapacağım, tamam mı?
Aa.
Ama bence onları yemelisin. Onların tadı.
Fasulye yap, pilav yap, bir şeyler yap.
Tamam, fasulye yapayım o zaman. Kuru fasulye yapayım mı yarın?
Yap.
Tamam, yarın yemeğimiz kuru fasulye ve pilav. Helal helal.